Merhaba, bugün buradan açılış yapmak istedim çünkü bugün arkadaşımla Londra'da turistik bir gün geçireceğiz. Şu anda ben Embankment'tayım, yani London Eye ve Big Ben'in olduğu yer. Şöyle arkamda da kocaman bir London Eye var. Şu an arkadaşımı bekliyorum dediğim gibi. Sonrasında bakalım neler olacak çünkü hiçbir fikrim yok. Sadece dedim ki bugün gezelim mi turist gibi. O da olur dedi. Şimdi onu bekliyorum. Gelmiş olması lazım. Biraz geç kaldı ama her an gelebilir. Şimdi size bir konu hakkında yakınacağım. Gördüğünüz gibi hala tadilatta. 2018 senesinde yaz döneminde yaz tatili için geldiğimde tadilata girmişti Big Ben. 2021 bitiyor. Artık bunu yapın. Bu böyle olmaz yani. Hiç bütün gelen turistler hayal kırıklığına uğruyor. Artık fotoğraf çekilemiyoruz. Bunun yapılması lazım yani. Olmuyor böyle. Londra yetkilileri. Size sesleniyorum. Şu Big Ben'i yapın artık. Biz Instagram'a ne atacağız? Bir London Eye var, bir Big Ben var yani. Ne atmamız bekleniyor? Çok kızgınım bu konuda. Yani şuna bakın ya. Hiç güzel değil. So, but I'm gonna speak in Turkish.
Yeah, <laughs> don't worry. Yeah.
Okay.
I'm just speaking right now.
Şimdi yemek yedik arkadaşlar. Edgar burada. Hello.
Hi, hola.
<laughs> Şimdi Piccadilly Circus'ta dolaşıyoruz.
Don't take bad man for a fool, you know. Don't make me have to teach you like school, you know. And I'ma give you that good.
<laughs> Yay! Urban Outfitters'a tek bayılan ben olamam herhalde. Müthiş bir yer. Şimdi Oxford Street'teki Urban Outfitters'a geldik. Ama yorulduk. Çünkü bütün gün yürüdük. London Eye'dan Oxford Street'e kadar yürüyoruz. Onun için şu anda biraz oturmayı tercih ettik. Mağazanın içinde oturuyoruz.
One eternity later.
Merhaba. Şimdi nedense şöyle bir durum oluyor. Gidip bölük pörçük vloglar çekiyorum. Çünkü kapanış videosu yapmayı unutuyorum. Ve Yine duyduğunuz gibi yine bir inşaat çalışması var artık <laughs> yeter. Bugün bayağı yolu kazmışlar bu arada. Bu yolda bugün bayağı bir şeyler var. Her yer kapalı. Anlamadım. Şimdi şeye <laughs> gidiyorum diye konuşamadım bilmiyorum ama şimdi bir ödevim var. Gizli bir görev. Onu tamamlamaya gidiyorum. Hava bugün güzel böyle. Kapalı ama güzel bir hava var. Çok soğuk değil en azından. Tabii hafta içinde geziyorum. Hafta sonu da gezdim. Ama çoğunlukla ya video çekmeyi unutuyorum. Ya da video çekiyorsam kapanış yapmayı unutuyorum. Buna bir çözüm bulmam lazım. Onun dışında bugün okulum yok. Bugün pazartesi. Şimdi gideceğim. Bu arada mailim gelmiş. Mailimi de aldım. Şeye gidiyorum şu an. Fulham Broadway istasyonunda bir alışveriş merkezi aslında aynı zamanda. Orada oturma yerleri var. Kocaman bir Sainsbury's market var. Görevimiz şu, bugünkü görevimiz. Gidip teyze niye koşuyorsun? <laughs> Çok garip bir vlog oldu bu ama şu an. Bugün çok garip bir gün. Nedense çok mutluyum artı çok garip tuhaf şeyler oluyor. Neyse bir dakika tekrar anlatacağım bu olayı. Size biraz mahallemi göstereyim. Burası benim okul yolum. Buradan geçiyorum. Her gün şuradan, her gün değil de yani üşüdüğüm günler kahve alıyorum. Burada pizzacı var. Şurası da benim okulumun yolu. Bu ne ya? Her yerde inşaat çalışması var, anlamadım. Boş bir yol seçmeye karar verdim ama arkada yine yol çalışması var bu sefer de. Hep bana denk geliyor. Neyse şu an gidip şey yapacağız. Ben o market olan yere gidip oturup insanların arasında onları dinleyip ne dediklerinin harfi harfine yazmam lazım. Eve geldiğimde de onların diyaloğuna bakıp Kendim anlaşılmayacak bir şekilde diyalog yazacağım ve derste bu ikisini karşılaştıracağız. Hangisi gerçek olan, hangisi benim yazdığım. Ve burada da aslında ne kadar iyi diyalog yazabiliyoruz bunu öğrenmiş olacağız. Onun için gidiyorum. Bilin bakalım burada ne var? Burada da bir inşaat <laughs> var. Şimdi göstereceğim size. Her yerde inşaat var. İnsan ya gittim oturdum o bahsettiğim banklara. Kimse konuşmuyor. Herkes bir şeyler yiyor yani. Olmaz ki böyle. Türkiye'de olsa hemen yapmıştım. Burada kimse birbiriyle konuşmuyor ki. Onun için bekliyoruz. Şimdi insanları dinledikten sonra sizi aslında bana çok yakın, evime 5 dakika olan bir yere getirmek istedim. Chelsea Stadyumundayım şu anda. Az sonra mağazası açıkmış. İçeri de gireceğim. Stadyuma giremiyorum. Tur almam lazım. Onun için kardeşim Arda'nın Türkiye'den gelmesini bekliyorum. O gelmeden stadyum turu yapmak istemedim. Onun için sadece mağazaya gireceğim bugün. Arda'yla artık bir stadyum turu vlogu gelir. Burada şu anda dün mü maç vardı. Tabii maç olunca buralar böyle oluyor. Bayağı <laughs> kalabalık oluyor. Ama çok şanslıyım. Bildiğiniz eve 5 dakika yani yürüme mesafesinde. Çok güzel bir alanı var. Şimdi göstereceğim. Futbolcular var duvarlarda. Girişi de öyle. 2-3 tane girişi var buranın genel olarak. Bu 2-3 girişten girebiliyorsunuz. Zaten metro maç günleri direkt stat çıkışına veriyorlar. Stada gitmiyorsanız bile dolaşıyorsunuz bayağı yani. FA Premier League.
De bu tabii ki. Benim beğendiğim içlerinden şu. Çok şık bir tasarımı var bence. Bu çok klasik ya. Burada aksesuarlar var. Şöyle. Tabii ki burada bir Arda'yı tekrardan analım. Arda'nın bayılacağı bir yer çünkü. Ve gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü stadyumun içini merak ediyorum ama Arda gelmeden girmek istemiyorum içeri. Onun için Arda ablan seni bekliyor gelmen için. Bakın ne buldum. İmzalı top. Mesela bu 40 sterlin. Şurada da mütesamatları var. Yani güzel bence. Fiyatları aman aman pahalı değil. Mesela şu 38 sterlin, yani güzel bir süet. İçi de güzel. Giyilir. Kış için düşünülebilir. Bir de normal şeyler var. Şöyle kazakları, gömlekleri var. Chelsea logolu. Onlar da güzel bence. Bir de şunu da beğendim ben. Bu da güzel bence. Çok hoşuma gitti bu. Bunun da fiyatına bakalım hemen. Hemen bildiriyorum. Bunun fiyatı da 42. Ya süvetler 40-42 arası değişiyor. Montlar işte forma 70 sterlin, montlar da değişiyor. 100, 100, 120 sterlin de montları Chelsea'nin. Aşağıya iniyorum. Ve işte geldim benim favori yerime. Drogba burada. <laughs> Drogba'yı gördüğümde bu kadar mutlu olacağım hiç aklıma gelmezdi. Nedense çok mutlu oluyorum. Merhaba Drogba. Bu arada burası da ana girişlerden biri. Burada da bunlar var. Ama hiç bu kadar yakınlaşıp bakmamıştım. Oyuncuların ismi yazıyor diye düşünüyorum. Evet, oyuncuların <laughs> ismi yazıyormuş. Mantıklı. Şimdi şöyle çekeyim. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Çok beğeniyorum. Ama burada merhaba yazmıyor ya. Çok ayıp Chelsea yani. Çok ayıp.
Bu da genel bir stadın görüntüsü. Bu arada her maç burada yazıyor. Ayın 23'ündeki maç 8'de bitmiş. Satmışlar hepsini. Juventus vs Chelsea. Daha demin yanımdan bir teyze geçti. Bu havada babet giymiş. Şöyle bir baktım yani. Nasıl bu havada babet giyiyorsunuz ya? Bir sırrınız mı var böyle üşümemek için? Bize de anlatsanıza. Hava yani en fazla bugün 10 derecedir. Babet giymiş kadın. Dedim ki aa. Ki ben bile bugün spor ayakkabı giymeme rağmen keşke botlarımı giyinseydim dedim. Ama kadın babet giymiş. Hala bunu şokunu atlatamadım herhalde. <laughs> Şimdi eve gidiyorum. Şimdi şöyle bir durum oldu. Bizim hocamız bize işte bu etkinliği yapın derken dedi ki yakalanmayın. Çünkü biliyorsunuz ki ses kaydı almak hani iyi bir şey değil yani insanların izni <laughs> olmadan mahkemelik olanlar olmuş önceki dönemlerden bunu yapıp yakalanmadığımı düşünüyorum. Birkaç tane security guard'la göz göze gelmedik değil. Ama ben de bunu bir avantaja çevirip gittiğim yerden diş fırçası alarak kurtuldum. Ya da belki ben paranoya oldum, onu da <laughs> bilmiyorum. Adam bana öyle bir baktı ki dedim ki ben buradan hemen kaçayım. Çünkü iki insan yan yana durunca gidiyorum yanlarına mağazada. Açıyorum ses kaydını. Bakıyorum bunlar ne konuşuyor diye. Öyle olunca tabii biraz yani dikkat çekmiş olabilirim ama kurtardık. Eve gidebiliyorsak, polis de gelmediyse <laughs> kurtuldum sayılır. Şimdi yine bir yol çalışması ve görüşmek üzere.